Artık bu kadar üst üste video atmayacağım. İlk günüm diye heyecandan arkadaşlar attım. Şimdi daha yeni bir tane daha yükleniyor. O yüklenince arkadaşlar bunu atacağım. Arkadaşlar artık her gün saat 11 civarı gibi. Bu arada video atamazsam demek ki bir şey olmuştur arkadaşlar. Bu arada 5 abone olduk, Roblox kralı. Arkadaşlar bu ne ara olmuş görüntüleme aldı. 2 like almış.
She's going round and round, she's singing a song for me.
Bu şarkı Zeynep Beren arkadaşımız 4 saat önce yazmış ki. Evet arkadaşlar, gerçekten Brookhaven'da nasıl videolar istiyorsanız bakın şöyle bir yorum yazdım. Zeynep Beren arkadaşımız çok gülmüş. Neyse. Kalp attım. Bir de yorum yazdım. Seni iste yeter, ben çekerim diye. Brookhaven'da nasıl videolar istiyorsanız arkadaşlar parkur videomuz belki yarın çekebilirim. Takipte kalın. Lütfen Venom Zehirli Öfke videomuzu 10 aboneye özel Zehirli Öfke, Venom Zehirli Öfke bir Türkçe dublaj çekeceğim. Arkadaşlar ben de öbür YouTuber'lar gibi çekeceğim. Ama tabii siz de arkada abone olmanız gerekiyor. Yani ilk videom kanala abone olursa senin gacı yaz. Ama on bakın çekeceğim. Vallahi Allah.
Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kankamı trolleyeceğiz arkadaşlar. Önce Roblox'a girelim.
Neyse görüşürüz.